İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes dün akşam bir gün daha uzatıldı. Geçtiğimiz süre içinde yine rehineler ve tutuklular karşılıklı olarak serbest bırakıldı. Bir kez daha silahları susturan anlaşma süresinin sonuna doğru ilerliyoruz efendim. Gözler ateşkesin yeniden uzatılıp uzatılmayacağında.
You happy? Okay.
Ateşkesin bitmesine sadece on dakika kala bir gün daha uzatma kararı geldi. Ateşkesin yedinci gününde de rehine takasları devam etti. Hamas'ın paylaştığı rehine görüntüleri ise İsrail'de aşırı sağcılar arasında büyük rahatsızlık yarattı.
Bye bye, شكرا. Bye bye. We go home.
Söz konusu görüntüler bunlar. Serbest bırakılan on İsrailli rehine Kassam Tugaylarına hoşça kal diyerek el sallıyor. Samimi vedalaşmalar yaşanıyor. Video kayıtlarının Hamas'ın insani tarafını gösterdiğini savunanlar, görüntülerin İsrail televizyonlarda yayınlanmasının yasaklanmasını istiyor. Hamas dört Taylandlı rehineyi de serbest bıraktı. Sayıları on yediye ulaşan Taylandlar bugün Bangkok'a ulaştı. İsrail ordusu Gazze'de yüz kırk beş rehinenin kaldığını duyurdu. Rehineler karşılığında İsrail'de hapishanelerde tuttuğu otuz Filistinliyi bıraktı. Ramallah bayram yerine döndü. Bırakılanlar arasında on dört yaşındayken İsrail askerlerine kafa tutuşuyla tanınan Filistinli cesur kız lakabı takılan bugün yirmi iki yaşındaki Ahed Tamimi de vardı. Tamimi annesi ve kalabalık bir grup tarafından Ramallah'ta yine kahraman gibi karşılandı.
إن شاء الله يسلمكم جميعا.
Kadın mahkumlara yönelik kötü muamelenin yaşandığı cezaevlerinde koşullar çok zor. Susuz, kıyafetsiz bırakıyorlar. Yerde uyutup dövüyorlar.
Serbest bırakılan kadın mahkumlar Ramallah sokaklarında omuzlarda gezdirildi. yedi Ekim sabahı kaçırılan on aylık bebek Kifir, Hamas'ın elindeki en küçük rehineydi. Başkent Tel Aviv'de günlerdir serbest bırakılması için eylemler yapılıyordu. Hamas, on aylık bebek Kifir'in dört yaşındaki abisi Ariel'in ve annesi Şirin'in Gazze'ye yönelik İsrail bombardımanında öldüğünü duyurdu.